Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle acayip, manyak, korkunç, deli, dehşet bir yerde obby yapacağız. Palyaçodan kaçacağız arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyiz? Hadi başlayalım. Muhammed Selim de benimle. Aa, turnikeler. Aa, dönüyor lan bunlar. Aa, buraya biniyoruz mu? Dur, bilmiyoruz. Gel. Şş, kanatlı tavşan mısın? Kelebek misin? Ne olduğun belli değil. Dur gel bak. Kanatların yanar. Dikkat et. Hop. Oy, bu lava basarsak ölürüz. Ölürüz. Aha da balon. Balon mu? Balon ne alaka? Ana patladı. Ay, aşağı iğrenç bir yer. Çocuklar korkan varsa göstermeyeyim, dur. Bakayım. Korktunuz mu? Çok kötü yapmışlar. Hadi gidiyoruz. Kanatlı kanatları yandı değil mi onun? Ay balon. Anam! Sese bak. Korkunç haritaya koydukları sese bak. Anam. Ne tatlı. Kız. Gözlüklerin güzelmiş. Gözlüğüm şekil, önümden çekil. Bacım omzunda fare var. Oha şş, bak yanarsın orada, dikkat et bak. Şş, kavrulursun. Aha yandı, ben dedim yanarsın diye. Yandı, bitti, kül oldu. Deli ya, gitti yandı. Oy. Saçlarımı yakacaktı az daha. Kanka biz bu yolları çok geçtik ha. Şş. Neredesiniz? Kız yanacaksın gene bak. Yandı ya. Yazık. Evet arkadaşlar, buradan şöyle zıplamalı hoplamalı bir yer. Ee, değişik korkunç sesler falan geliyor. Bilmiyorum, sesler size. Sesler çok fena arkadaşlar. Ama bu ne ya? Şş, çekil önümden. Önümden çekil. Heh. Anam. Oğlum bu ne? Yakalayıp çekiyor. Var ya, içeride neler oluyor kim bilir. Dur bakayım. Karanlık görünmüyor da. Bu bizi bir çekse var ya, üf. Nerelere götürür. Anam bir şeyler oluyor. Oyda. Obara. Allah'tan çok iyi oynuyoruz da.
Bence korkunç palyaço geliyor.
Anam. Neredesin sen? Geçtin mi beni yok? Aa, ben geçmişim burayı. Kız. O hala orada mı kalmış? Yazık. Aha, Muhammed Selim de düştü.
Tamam, şimdi en zor olan yer benim yaptığım. Değil mi?
Yok, daha zorları var. <laughs> Bak buradan ben de düştüm. Şu an tırmanmaya çalıştığımız nokta fabrikanın bilmem kaçıncı katına. Oğlum nasıl çıkacağız biz burayı? Dön dön dönüyoruz.
Kız sen nasıl çıktın? Voleybol mu? Ne? Voleyi. Vurdum mu voleyi? Gol! Aha çok pis yapıştım. La eğlenceli yer diye getirdiniz bizi buralara. Burada böyle kaldık arkadaş. Oy çok fena yapmışlar ha. Vay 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 vay. Oh. Ah checkpoint aldık. Bu ne lan incecik boru, kırılmaz değil mi bu? Sağlam mı bakayım? Sağlammış.
Sağlamsa biraz sağlam.
Sağlamsa Allah Allah'sa. Çok benim. Aha vallahi geçtim ha. Şeklimiz var, geçeriz. Dur kanka geliyorum dur. Kankalar kankalar. Oy.
Hani?
Ben nerelere geldim bak. Hadi gel bak. Ha?
Geçeyim şurayı bakar mısın?
O sen orayı zor geçersin. Şimdi yeni bir yere girdim. Uf, mekana bak. Simsiyah diğeri. Vallahi bak. Oy, bu ne? Bunlar bizi parçalar. Hoppa. Oy, ne biçim testerelere bak. Gidiyoruz gündüz gece, tırmanıyoruz gündüz gece, gece gündüz gündüz. Aa gece oldu. Oo müzik. Aa Lüle Park'a geldik. Oynayacak mıyız? Bak ne güzel. Şey var orada, dönme dolaplar var. Ne tatlı bir yer.
Ama korkunç palyaço.
Anam bu ne? Bu nereden çıktı? Lan beni niye kovalıyorsun? Ana öldüm ben. Beni niye kovalıyor orada? Kız var onu kovalamıyor da gelmiş beni kovalıyor ya. Şşt. Baloncı amca. Ana bu ne biçim tırsmış ha. Tırsma tırsma dur. Kaçarız ondan. Ama kızı da öldürmüş. Psikopat. Oğlum bu çok hızlı koşuyor. Benden daha hızlı. Arkadaşlar yorumlara yazın, palyaçolar sizce iyi midir kötü müdür? Ben artık sevmiyorum bu saatten sonra. Tipe bak ya.
Ben hem de gece gece oynuyor.
Allah. Bindim vallahi bindim bak. Bye bye. Comalitti, Cogolitti. Şşt, nereye gittin palyaço? Aşağıda hala beni takip ediyor manyak.
Ve başkalarına yol açıyor.
Ay yoruldum. Şimdi ne yapacağız? Oo geldik. Hop. Checkpoint. Ya bu işi biliyoruz biz ya. Biraz palyaço uğraştırdı ama olsun. Arkadaşlar efsanevi bir yere geldim şu an. Neresi ben bile bilmiyorum yani. Her an düşebiliriz. Aha balonlar. Hop.
Tek yere geldim.
Ben bunu çok sevdim ya. Çok güzel. Vıcık vıcık ses çıkartıyor. Selam kanka. Bu yine sinirli mi?
Çocuğu.
Aha. Oğlum o nasıl bir oturma? Anam. Bırakın beni. Nereye gidiyoruz lan? Lan nereye gidiyoruz? Aba. Zort. Ayda nereye gidiyoruz lan?
Ölmeye gidiyorum.
Ateşli mi ateşli bir yere geldik. İneyim mi? İndim valla. Aa indim, checkpoint dedi. Anam o ne? Kazıklar falan var. Çok sakat. Şu an acayip tırstım. Of bunlar var ya. Ay! Aha. Parça parça oldum. Üzücü bir durum. Almayacağım boost must. Aha. Aga paramparça.
Baba palyaçolu yere geldim.
Paramparça. Anam ondan da geçtim. Oha giyotin koymuşlar.
Aa.
Oy yine paramparça olduk. dokuz on parçaya ayrıldık. Arkadaşlar korkunç morkunç obileri seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Anam checkpoint de buradaymış. Evet arkadaşlar devamının gelmesini istiyorsanız artık bir like atarsınız herhalde, değil mi? Aha geçtim. Aa vallahi geçtim. Oy bu ne? Burada bizi mahvederler.
Ama artık etmedi ki benim
Ha vallahi birinciyi geçtim. İkinciyi de geçemedim. Kafama yedim. Oy vallahi geçtim. Evet arkadaşlar taktik veriyorum.
Şu an.
İyice yaklaşıyorsunuz. Sonra da geçiyorsunuz. İşte bu kadar. Aha. Bu ne?
On kadar
Nereye geldik? Oo, hocam. Şş.
çirkinsin.
Burası ne böyle? Kuru kafalar, zebaniler, mebaniler. Buradan geçince ne oluyor? Alevli içine atladık. Aa vallahi geçtim. Evet burayı da geçtik arkadaşlar. Şimdi daha alevli, daha manyak yerlere geldik. Kanka bir dakika dur. Bir dakika ben bir geçeyim. Ben bir geçeyim öyle dön. Tamam mı? Dur bak sakin sakin. Vallahi mangal yapıyormuşuz gibi hissettim arkadaş. Bu ne? Şuradan da geçersek. Allah'ım yanmamalıydım. Oy dön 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 dön. Nane yedik, nane yedik.
Bak.
Kankalar çok pis geçmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar burayı nasıl geçeceğiz? Oh be geçtim, vallahi geçtim. Checkpoint'im nerede? Heh. Aha, şşt, kanatlı sen buralarda mı kaldın? Kanatlı tavşan. Oha, oha ne oldu birden? Evet şimdi turboya takıyoruz ve aha direkt düştüm bu sefer.
Üç bayağı.
Oy mükemmel. Turbo ışınlanıyoruz. Woohoo! Nasıl geçtim ben bile bilmiyorum.
İşte bu be. Of, son hızda bitirdiğim ilk obby. Bitirdik mi? Yok, daha var. Oy, bu sefer de bu ne? Bu ne? Mavili gözlü. Yaparız biz be. Ha? Oy, ultra zıplama verdi bize. Oy, çıktım vallahi çıktım.
Gel.
Oh be, sonunda geçtim. Oo, şekilli şukullu bir kuru kafalı yere daha geçtim.
Böyle gel.
Aa, yandım. Vallahi bitirdim Muhammed Selim bak. Yeni bir yer mi var? Aa, buradan devam ediyor galiba. Bunun içine mi gireceğiz? Oğlum tırsıtmayın. Oy. Tırstık. Aa, ışıklı bir yere geldim. Ay oha, pembe pembe yandım. Allah. Oğlum ışığı fazla kaçırmışız. Anam bir de daralıyor. Başım döndü. O da mı daralıyor, ben mi küçülüyorum? Bu kadar gelmişken. Oha, ışığı gördük. Oyda bu ne? Arkadaşlar değişik bir obi olmuş. Fare kapanı mı, ayı kapanı mı bunlar? Birden üstümüze. Allah.
İnsan kapanı.
Ayı kapanına düştük. Dur bak şimdi, bak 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 bak. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Yakalayama. Yakala. Yakalar mı? Ay, yakalayamadı bak. Hop, yakalayamadı. Nanik nanik. Aha, soru işareti. Oha, diskotek bir ortama girdik. Hayda, bunlar şey oluyor, bir şeyler oluyor. Yanıyor bunlar. Işıl ışıl. Işıl ışıl.
İkinci yere geçemedim.
Vallahi burayı da geçtim. Mükemmel. Burayı da geçtik. Bir kapı daha. Arkadaşlar çok değişik yerler. Oo, gitmesi çok zor. Şuradan bug'ı magı yok mu? Aha. Oha, bunlar üstümüze düşüyor. Gel de buraya geç. Sarı kırmızı ama sevdim yine de. Evet arkadaşlar, hangi takımlısınız? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Burası zıplayarak geçiliyor ama nasıl geçiliyor ben bile... <laughs> Kilo. Vallahi geçtim ha. Burayı da geçtim. Burayı da geçtim. Burayı da geçtim. Burayı da geçtim. Hoppa. Aha, çok değişik yerlere geldik. Arkadaşlar palyaçolu obi dedik. Korku tünelinden girdik. Ve yine bir korku tüneli galiba. Aha, vallahi bindik. Anam gidiyoruz. Anam nereye gidiyoruz? Vallahi gidiyoruz. Ben korkuyorum. İmdat, beni götürüyorlar.
Oy, nereye gidiyoruz? Help me. Help me. Aa, deminki palyaçonun olduğu yere geldik. İmdat. Oo. Bak hala beni kovalıyor manyak palyaçoya bak. Lan hala ölmedin mi sen?
Bilmedim.
Psikopat palyaço.
Ha, ayaklarım sürüyor.
Oo, uzaya fırlatıldık. Checkpoint aldık. E kaldık. Lan oğlum şşt, vagon düştü, ben hala oturuyorum. Şşt, kalk lan.
Lan
Orası oturma yeri değil ha.
oyunu bitirdin.
Zıplama aldım. Aa, kaykay. Severiz. Sanırım oyunu bitirdim ben Muhammed Selim.
Ama ben hala geçemedim.
Evet arkadaşlar, bu saat itibariyle bu korkunçlu palyaçolu obiyi bitirmiş bulunuyoruz. Oo, burada zıplama rampaları var. Hoppa. Hopara. Arkadaşlar oyun bitti. Oyun bitti. Palyaçoya yakalanmadan oyunu bitirdik diyeceğim ama daha önce yakalandık çünkü. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu ve bunun gibi daha çok eğlenceli obi çekmemizi istiyorsanız ya da hangi obiyi çekmemizi istiyorsanız onu da yorumlarda belirtin. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.